Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte A'dan Z'ye challenge'a kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Ama öncesinde bir iki bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki pazar ve pazartesi günü video gelmedi. Aslında bugün de gelemeyebilirdi ama kendimi biraz toparlar toparlamaz size video çekmek için kameranın karşısına geçtim. Gerçekten en son Covid döneminde bu kadar kötü hasta olmuştum. Çok şiddetli bir hastalık geçirdim. dört gündür, hatta beş gün boyunca ateşim otuz sekizin altına düşmedi kolay kolay. kırkın üstüne çıktığı bir dönem oldu. Acillik oldum. iki tane serum yedim vesaire ve bu süreçte yalnızdım. Ailemin tatile gittiği zamana denk geldiği için kendim tek başıma aşmaya çalıştım. O yüzden ne kalkıp video çekebildim ne başka bir şey yapabildim, yayın yapabildim. Sizlerden çok uzak kaldım. Ee, yayınlarda vesaire daha detaylı anlatırım. İzlemeye gelmeyi unutmayın yayınları da. Böyle burada YouTube videosunda çok doldurmadan merak edenlere söyleyeyim dedim. Ee, geçmiş olsun diyenler olacaktır. Şimdiden teşekkür ediyorum. Videoyu beğenerek de geçmiş olsun diyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar şöyle tatlı bir haberim daha var sizlere. Tamı tamına yirmi beş kişiye Fox App'inle birlikte üç bin altı yüz elli Valorant puanı hediye ediyoruz arkadaşlar. Fox App'ine henüz üyeliğiniz yoksa üye olmanız için referans linkimi ve V P'lerden kazanmanız için katılım sağlayacağınız linki de sabitlenmiş yoruma açıklamaya eklemiş olacağım. Oradan bakmayı unutmayın. O zaman koleksiyonumuzu dizmeye başlayalım. Koleksiyonda en son İ harfini yapmıştık ama hatırladığım kadarıyla J harfinde herhangi bir koleksiyonumuz yok. Eğer varsa ve ben hatırlayamadıysam bana bunu söyleyin. O yüzden J harfini atlayıp K harfinde koleksiyon dizeceğim. Eğer J harfinde şu koleksiyon vardı unuttum bilmem ne derseniz ona da dönerim ama hatırladığım kadarıyla yok. Bakalım K harfiyle ne var? Aklıma gelen bir Key-Tech var biliyorsunuz. Kingdom var. Tam üstünden geçerken denk geldi. Başka da böyle K harfiyle de çok bir koleksiyon hatırlamıyorum açıkçası. Kingdom klasiği takıyorum. Birçoğunuz bu klasiğin nereden geldiğini bile bilmiyorsunuz <laughs> muhtemelen. Kanka şorti, karabasan şorti, kıvrak bela şorti, kıvrım şorti. Çok fazla K harfiyle şortimiz varmış. Bu Gekko'nun, bu Fade'in, bunlar da herhalde Battle Pass gibi bir şey olsa gerek. Karabasan şorti takacağım çünkü Fade'in şortisi. K harfiyle bir Frenzim yokmuş. Kan davası Ghost. Gerçekten çok uzun bir süre sadece bu Ghost'la oynadım. Oyuna çok fazla kaplama almayı düşünmediğim dönemlerde. Sonrasında bu kış arkası Ghost'u çok beğenmiştim. Karanlıkta renk değiştiriyor diye. Çok uzun bir sürede bununla oynadım gerçekten. Kuyruklu Yıldız Ghost var ki bence en iyi Battle Pass Ghost'larından bir tanesi olabilir. Yani ben bu seti çok beğeniyorum, hep söylüyorum. Ama kış arkasını takacağım. Şöyle birazcık nostalji olmuş olsun bana da. Bayağıdır oynamıyorum bununla. K-Tech Sheriff, Kartuş Şerif, Kum Fırtınası Şerif, Kuronami Şerif. Abi Kuronami'yi nasıl unuttum mesela set olarak, garip. Kübik Tilki bayağı bir K harfiyle var. Bu arada bunu da çok beğeniyorum ben. Yani bir Battle Pass kaplaması için çok iyi. Birazcık daha animasyon, ses efekti, finisher'la bir set olabilecek bir parça. Çok güzel. Ama tabii ki biz Kuronami ile oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Kartuş Stinger. Kırmızı alarm Stinger'ımız var. Kırmızı alarm takacağım. Bu, bu, bu set nereden geldi hatırlamıyorum çünkü yani Battle Pass kaplamasıdır da hangi Battle Pass'in olduğuna dair bir fikrim yok. E keşke biraz daha böyle bilgi alabilsek şeyler hakkında, setler hakkında. Mesela tıklasam desek ki işte şu yılın şu zamanında şu, şu setler, işte Battle Pass bilmem ne cart çurt falan yazmıyor değil mi hiçbir yerde? Bunu mesela internette ekstra aratmak zorundayım. Olmamalıyım. Kingdom Spectre, Collective Spectre, abi çok kötü bir set. Kum Fırtınası Spectre, Kuronami Spectre, Kuyruk Yıldız Spectre. Kuronami'den devam ediyorum. Eğer ki özel bir set varsa genelde onu takmaya çalışıyorum. Ama farklılık olsun diye kolektif mi taksam acaba? Kuronami'yi Şerif'e taktık. Buna kolektif takalım. K harfindeki her şeyi takmış olalım. Kingdom Baki, kırmızı alarm Baki. Kingdom'ı taktım. Ya da buna, buna bunu takalım. Buna da bunu takalım. Kıvrım cacımız var. Kübik tilki cacımız var. Ben kıvrım cacı takacağım. Bu yeni Battle Pass'lerden. Çok eski değil. Keytech Bulldog, Kıvrım Bulldog, Kübik Tilki Bulldog. Bir dönem çok bu Bulldog'la oynadım. Biraz eskiyi iade edelim. Kübik Tilki Guardian'ımız var. O zaman buna kübik tilki takmayalım. Keytech takalım. K ile Phantom'a geldik. Kartuş Phantom, Kingdom Phantom, Kıvrak Bela Phantom. Bu arada benim Gambadi ile çok yakıştı ha. Nano kırılma. Aa, K ile hiç özel bir şeyimiz yok. Özel bir set yok Phantom camiasında. Kıvrak Bela takalım. Bununla ilk defa oynuyor olacağım. Güzel duruyor, fena durmuyor. Gambadi ile de yakıştı. O zaman K harfi ile Vandallar. Keytech, Kaos'un başlangıcı, Kolektif, Köken, Kum Fırtınası, Kuronami, Kuyruklu Yıldız. yedi tane Vandalımız var. Şimdi Kaos'un başlangıcını mı taksam yoksa Köken mi taksam? Kaos'tan da Köken'den de sadece Vandal var bende çünkü. Kaos'u çok seviyorum. Köken'i çok sevmiyorum. O yüzden Kaos takacağım. Tamam, bu kadar basit, o kadar da zor bir soru değildi yani. Kıvrak Bela Marshall, Kum Fırtınası Marshall, Kuronami Marshall. Tabii ki de Kuronami Marshall takacağım abi. En iyi Marshall'lardan bir tanesi. K harfiyle sahip olduğumuz tek Outlaw'ımız. iki adet K ile operatörümüz var. Kıvrım operatörü takıyorum. K harfiyle tek bir Ares'im var. Kıvrak Bela Odin'imiz de var. Yani sadece bıçak kaldı ama eğer ki Frenzy'yi de fulllemiş olabilseydik, Frenzy'de de K harfiyle bir kaplama olsaydı sizlerden beş kişiye bin V P vereceğimi hatırlıyorum. Ama fullleyemedik. Yine de K harfi muhteşem bir harfmiş. K harfiyle gerçekten pek çok set var.
Pek çok özel set de var. Ben bir sürü şey tercih, takmayı tercih ettim. Farklı bir koleksiyon oluşturalım diye. Ve gördüğünüz üzere rengarenk bir koleksiyonumuz oldu. Bence güzel de gözüküyor. O zaman bir de K ile bıçaklara bakalım hızlıca. Keytech bıçağı, Kaimana bıçağı, Kartuş hançeri, Kingdom bıçağı, Kıvrım bıçağı, Kum fırtınası hançeri, Kuronami no Yaiba, Kuyruk yıldız kılıcı. Bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane K harfiyle bıçağımız var. Ben Kaimana ile oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız çünkü bunu sadece geldiği dönem oynadık. Sonra bir daha asla oynamadık. Bir oynayalım. Oyundakiler falan da şaşıracaktır. Oha böyle bir e, bıçak mı vardı diye. Ben de nasıl olduğunu hatırlamıyorum. Bir hatırlayalım ve K harfindeki kartlara da bakalım hemen. Knockout kartımız var. Radiant Entertainment System'in e, kartı, setin set kartı. Kabuslarda Yaşam kartı çok güzel temalı bir kart bence. Kadim Sırlar, Kafein Rüyası kartı, Kalpsiz kartı çok iyi bir Reyna kartı bu arada. Kapanış serilerimiz var burada. Onları hızlıca geçiyorum. Kapanışlar da güzel genel olarak. Kar tatili kartı, kara liste kartı, karanlık gece, karanlık tehlike, canım Fate. Kararsız düellocu. Bu da çok iyi bir meme arkadaşlar. Biliyorsunuzdur birçoğunuz. Karınca ileri kartı, karşı karşıyalar. Karşı karşıyalar da bayağı var. Gerçekten Valorant'ta K harfi bir tık ballı. Kartuş kartımız var. Kartvizit şema, kaşif kartı, K O kartı, K O'lar. Kaybedecek ne var kart? Oğlum K'deki kartlar çok iyiymiş. Kedi fare oyunu kartı. Kendi vandalını yap kartı. Keşifler var arkadaşlar. Killjoy kartı var. Wow, çok fazla kart var. Asla bitmiyor. Kıskananlar patlasın. Kıvrak bela, kıvrım, Kodiak, Kohaku ve Matsuba en sevdiğim kartlardan biri bu. Kolektif kartı. Oha bu kart da bayağı havalı duruyormuş. Bir tık daha yakın perspektiften olsa çok daha güzel gözükür. Şunun kanatları böyle daha havalı dururdu. Kolunu uzat bakayım mı? Kolu uzat bakayımmış pardon. Komutan Bruno kartı, Koza kartı, Kozmik bağlantılar, Kum fırtınası, Kumdan Spike kartı, Kundakçı kartı, Kuronami kartı. Oha. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu kartı hiç takmadım. Oha bu kart çok iyiymiş oğlum. Kuronami setinin böyle bir kartı olduğunu bilmiyordum. Bayıldım. Var ya bu biz bu A'dan Z'ye challenge yapmasak ben daha nelerin farkında değilim Allah bilir. Oğlum efsane bir kartmış ya bu. Ben normalde aldığım setlerin kartını favlıyorum ki hangi setin kartı hangisi hatırlayayım. Bunu favlamamışım oğlum. Efsane bir kart ya. Aa şok oldum. Kurşun geçirmez, kuyruklu yıldız, kübik kurbağa, kübik tilki, küllerinden doğ. Bitmiyor ve bitti. Tamam okey. Kuronami kartını takacağım çünkü ilk defa Kuronami kartını gördüm ve abi efsane duruyor oğlum. Bu neymiş ya? Hadi oynayalım. Oynayabileceğimiz iki tane K ile ajan var. Killjoy ve Kayo.
Ben tabii ki de Killjoy oynayacağım.
Sakin.
Evet. Holomoku. Holomoku setinin neydi adı? Kayımanın an, kananı mananı. Öyle bir şeydi adı o bıçağı işte. Sadece eskilerin hatırlayacağı o Kingdom klasik. Bir efsanedir bizim için ya ilk sezon.
Yolda.
Zamanında oynadık yani önceden.
Alarm botu çıktı.
Siz daha bu oyunu oynamaya yaşınız yetmiyorken hala birçoğunuzun yetmiyor ama biz bunlarla oynardık abi o zamanlar. Yoktu Spectrum, Spectrum yoktu tabi.
Kusursuz. Oo!
Ben valla payıma düşeni yaptım.
Reyna bir başladı mı önünü alamaz ha.
Herkes bir vursaydı bu el alınırdı. Kimse ağlamayacak, oynayacaksınız. Acayip kötü bir Spectre olmakla birlikte çok havalı bir animasyona sahip olabilecek bir set de olabilirdi diye düşünüyorum bu set için.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Dın dın da da dın dın da da dın. Tamam. Bir önceki el bir vurmuştuk. Bu el iki vurduk. Bir sonraki el üç vurursanız arkadaşlar alacağız.
Bakalım bizim için bu sefer ne planlamışlar.
O zaman en sevdiğim vandallardan biri. Kaos'u gerçekten seviyorum ya. Kaos'u mesela set olarak almadığım için pişmanım.
Taret gitti.
Kaos gerçekten oyundaki güzel setlerden biri.
Alarm botu kuruluyor.
Sadece bıçağı çok iyi değil. Ama Kaos iki gelse alır mıyım? Kesinlikle alırım. Mesela Kaos Shorty'yi çok beğeniyorum. Oyundaki en beğendiğim Shorty olabilir. Stinger'ını da çok beğeniyorum. Oyundaki en iyi Stinger bence. Ya yemin ediyorum.
Beni niye kör ediyorsun aptal çocuk?
Benim demek istediğimi adam söyledi. O yüzden susacağım abi. Bu Phantom'ı bayağı merak ettim bu arada. Kıvrak bela. Oğlum çok farklı ve güzel duruyor ya. Ve benim Gambadi'yle de sanki çok garip bir şekilde yakıştı yani. Aslında teması olarak hiç uymuyorlar gibi.
Gözcü yerleştirildi. Sarmal bomba yolda.
Ama tatlı oldu benim Gambadi'yle.
Sarmal bomba yolda.
Olmamış mı bakın. Böyle ne bileyim yıldızlı gibi üstünde küçük küçük puantiyeli muantiyeli detaylı metaylı bir şeyler falan var.
Alarm botu
O zaman bir el Kuronami Şerif'le Pataküte saldıralım hadi. Bu Şerif'i de sürekli oynuyorum zaten biliyorsunuz. Seviyorum yani.
fişi çekildi.
Hehehe. Bir tanesinin orada olduğunu biliyorum. Biz niye B'yi temizledik siz A'yı kuracaktıysanız? Oğlum adamlar nereden oraya geçti lan?
Bir düşman kaldı.
Whoop. Kuronami güzel bir set ya. Vallahi.
Chamber, senin şu silahlardaki nanotekten diyorum.
Finisher'ı güzel. Renkleri güzel.
Acaba
Çirkin bir şey yok. Ama ne çirkin biliyor musunuz? Bu. Ya bu K-Tech'i gerçekten severek takan var mı bilmiyorum. Yani default Bulldog'un üstüne böyle bir pembelik geçmişler. Alın size yeni Battle Pass kaplaması demişler gibi. Yani Riot Games'in uğraşmadığı Bulldog'lardan biri bence.
Bu mu Reis? Orada.
Yani setlerden biri. Eğer ikinci bir uğraşmadığı set ne diye sorarsanız şu an mağazada olan set.
Buraya bakıyorum. Yardım edin.
Setin adı ne ya? Garip bir adı var bir de, manasız bir şey.
Sesleri salıyorum.
Gelin gelin ben Killjoy'la enterlik yaparım. Allah'ın fakirleri.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Bay bay. Bu Phantom bayağı hoşuma gitti bu arada ya.
yüz on yedi. Merdivene çıktım yanlışlıkla. Çıkmasam alacaktım onu. <laughs> Merdivene çıkınca adama body attım.
Spike'ı aldım.
Kaybediyoruz, o zaman son kozumu çıkarma vakti geldi. Kıvrak bela olarak kıvrak bir şekilde Odin'imin gücünü onlara göstereceğim.
Sayım başladı.
Şöyle ananı avradını ısırayım ya. Ya hayır ya. Ulti basmıştım. O nostaljik ghost'u aldım sonuçta. Ya bence çok güzel.
Burası.
Bunu kimse beğenmiyor ama bakın karanlıkta. Burası hala aydınlık. Bakın karanlıkta ışıkları yanıyor evin.
A'da birden fazla düşman.
Çok güzel bir ghost bence. Çok tatlı.
Dolduruyorum.
Oğlum sıkıştım. Ay herifin bacağına sıkıştım ya. Zaten bir Yasemin'in taretlerine.
Sis atıyorum.
Main de main de last main.
Ultim hazır.
Ya hak!
Flash bombası.
<laughs>
Bir reset atsam kendime gelirim.
İki canım kaldı. Bir canım var, o da senin olsun yar.
Jetleri naz yapıyor.
Yine çok eski setlerden biri ya. Ve ben de hiç Guardian oynamayı beceremediğim için oynamaya çok hevesli olmadığım <laughs> şeylerden de biri ama. Lan adam gelmiş bile. Oha, oraya nasıl çıktı? Ben de biri yürüyor zannediyorum. Bizimkilerden biri yürüyor zannettim. Boğazım acıyor. Niye bu kadar hızlı konuşuyorum?
Bir düşman.
Arkada izliyor baksana.
Ortadan kalktı.
Biri sindirildi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Mavi ekran. Ultim hazır.
İzledim onu da.
Flash bombası.
Ah beni görmüş, görmedi sanmıştım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama herkes arka açıldı. Kafam karıştı ya.
Yoru öldü.
Biraz basit oldu.
Bomba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice timing.
Biri sindirildi.
Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Sağda da var ama ya. Biliyorum sağda da olduğunu. Ne yapayım ki? Normalde K O asla oynayamam. Sırf K harfiyle diye aldım ve oynayamıyorum gördüğünüz üzere. Neyse şu kartuşta bir oynayalım ya. Bu bu arada fena durmuyor bu sette ha. Bak şimdi elime C alıp oraya <laughs> atayım, alamasınlar diyeceğim. Ananı ısırayım, ne yaptı lan? Yani ama cover atmanız lazım ben o reload'u atarken.
Hadi hadi gençleştim.
Oraya yüz mermi saldırdım. Sokturtmadım. Beni öldürttünüz yani. Ben konuşmak istemiyorum ya. Evet arkadaşlar, A'dan Z'ye challenge'ımızın K harfini de bitirdik. Bence güzeldi. K harfiyle gerçekten koleksiyonu doldurabildik. Benim içime sindi, dışıma Barbie. Ha ha ha. Hiç komik diye biliyorum ama çok yapasım geldi bu espriye.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hasta hasta gerçekten bu kadar oldu. Birazcık boğazım falan ağrıyordu ama konuşup zorlayarak unutabildim oynarken. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım bir daha bu kadar hasta olup sizlerden ayrı kalmam. Çünkü yorumlarınızı okumak vesaire beni hep eğlendiriyor, mutlu oluyorum. Bir tık böyle yalnız hissettim bu süreçte. Sizi çok seviyorum. Sonraki videolarda, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.